Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere sekizinci sınıflar Arapça yeni ders kitabımızın beşinci ünite ikinci dersini yapacağız. Konumuz Et-Dersü's Sani, ikinci ders, Ehemmiyetür Riyadati, yani sporun önemi. Konumuz bu. Öncelikle her dersimizde biliyorsunuz E B A seslerini dinletiyoruz. Şimdi elli beş nolu videomuzu açıyorum. Sesleri beraber dinleyelim. Ardından Türkçelerini yapacağız.
الدرس الثاني: أهمية الرياضة. واحد. استمع إلى العبارات وأعدها، ثم تأمل معانيها مستعينا بالصور.
Evet, burada ne dedi? İstemi' dinle, ilel ibarat kelimeleri ve e'idha onu tekrar et. Sümme sonra teemmel meaniyeha anlamlarını düşün. Müsteinen bir suver resimlerden yararlanarak. Şimdi ilk iki kelimemizi dinleyelim.
الإسعافات الأولية.
أمارس الرياضة.
Evet, burada el is'afatül evveliye ile bize ilk yardım kelimemizin okunuşunu söyledi. El is'afatül evveliyeti. Diğeri ise ümarisur riyada, yani spor yapıyorum kelimemizin okunuşunu öğrenmiş olduk. Ümarisu yapıyorum, er riyada spor yapıyorum şeklinde. Aşağıdaki kelimelerimizi dinleyelim.
الرياضة مفيدة.
قواعد الرياضة.
Evet, burada da sevgili arkadaşlar birinci kelimemiz şu şekilde yapalım. Er-riyadatu müfidetün, yani spor faydalıdır. Birinci kelimemiz er-riyadatu spor, müfidetün faydalıdır. İkinci kelimemiz kavaidur riyada, yani sporun kuralları. Sporun kuralları ifadelerini öğrenmiş olduk. Son olarak üç kelimemiz var, dinleyelim.
التنافس.
التعاون.
أوقات الفراغ.
Evet, burada da birinci kelimemizde bizde et-tenaffüs, rekabet, yani yarış anlamında. Bakın koşu değil mi? Atletizm yapıyorlar. Rekabet, yarış. Burada et-taavun kelimesi yardımlaşma. Burada evgatül ferag, boş vakitler. Boş vakitler kelimelerini öğrenmiş olduk. Evgatül feragi, boş vakitler. Kelimelerimiz bu şekildeydi. Şimdi cümlelerimiz var. Yine iki numaralı bölüm dinleme bölümü. Yine ben size elli altı numaralı sesi açıyorum. Beraber dinleyelim. Tek tek cümlelerimizin tercümesini yapalım.
اثنان. استمع إلى الجمل واقرأها ثم تأمل معانيها مستعينا بالصور.
Yine aynı şekilde isteme dinle ilel cümel cümleleri ve kraha sonra onu oku. Sümme teemmel meaniha anlamlarını düşün. Müstainen bir suver resimlerden yararlanarak. Birinci cümlemizi okuyoruz, anlamını yazıyoruz.
أتعلم الإسعافات الأولية.
Evet, burada bize ne dedi? Eteallemu öğreniyorum. El is'afatil evveliye. İlk yardımı. İlk yardım önemli. İlk yardımı öğreniyorum. Birinci cümlemizin anlamı bu şekilde. İkiyi dinleyelim.
لا تقضي وقتك بالأعمال الفارغة.
Evet, resimlerden de görüyorsunuz. La taqdi geçirme. Vakteke vaktini bil e'malil fariga boş işlerle vaktini geçirme diyor. Telefonla fazla uğraşma anlamına geliyor. Boş işlerle vaktini geçirme şeklinde bir uyarıda bulunuyor. O halde telefonları sürekli elimizde değil de ihtiyacımız olduğu zaman kullanmalıyız. Vaktimizi öldürmemeliyiz demek istiyor. Diğer cümlemizi okuya, dinleyelim.
الرياضة مفيدة لصحة الإنسان.
Evet, burada da er-riyadatu yani spor müfidetün faydalıdır li sıhhatil insan, insan sağlığı için. Spor insan sağlığı için faydalıdır şeklinde dinledik ve yazdık. Diğer cümlemizi dinleyelim.
انتبه لقواعد الرياضة لأنها مهمة.
Evet, burada da intebih dikkat et. Li kavaidir riyada sporun kurallarına lienneha mühimmetin çünkü o önemlidir. Ne diyeceğiz? Sporun kurallarına dikkat et virgül çünkü o önemlidir. Tamam. Bu şekilde cümlemizi dinledik. Yazdık anlamlarını. Son iki cümlemiz kaldı. Dinleyelim.
التنافس بين الفرق في المسابقات جميل.
Evet, burada da diyor ki sevgili arkadaşlar, et tenafüsü rekabet beynel firagi takımlar arasındaki rekabet fil müsabakati müsabakalardaki cemilün güzeldir. Müsabakalardaki Takımlar arasındaki rekabet güzeldir. Yani spor kardeşliktir demek istiyor. Savaş, kavga, küfür olmamalı anlamında. Son cümlemizi de dinleyelim.
ألعب كرة القدم في أوقات الفراغ.
Evet, burada da el-abu oynuyorum. Kuretel kadem futbol fi evkatil ferag boş vakitlerde. Boş vakitlerde futbol oynuyorum. Yani telefonla vaktimi öldürmüyorum demek istiyor. Spor yapıyorum diyor arkadaşımızla tebrik ediyoruz. Şimdi dinleme metnimizin bir diğerine geçtik sevgili arkadaşlar. Burada bakın ok atma var, yüzme var, bir de ata binme var. Öncelikle videomuzu açalım. elli yedi numaralı sesimiz.
ثلاثة. استمع إلى النص وتحدث عنه في الصف ثم اكتبه في دفترك.
Evet, burası yazma ödeviniz. İstemi'len nasıl parçayı dinle ve tehaddes anhu fis saffi sınıfta onun hakkında konuş. Süm mektubu fi defter, sonra onun defterine yaz. Burada ok atma, yüzme ve ata binme ile ilgili güzel bir metnimiz var. Açıyoruz ve başlıyoruz.
فوائد الرياضة.
Evet, burada fevaidur riyada. Şuraya yazalım. Sporun faydaları. Sporun faydaları başlığımız. Devam edelim şimdi sporun faydaları ile ilgili bakalım neler var. Şu cümlelerin anlamlarını şu altlarına yazacağım. Sığdırabildiğimiz kadarıyla.
يقول عمر بن الخطاب رضي الله عنه:
Şimdi burada Ömer İbnül Hattab Hazreti Ömer demektir. Radiyallahu anh, Allah ondan razı olsun demektir. Tamam mı? Biz buna şöyle yazacağız. Hazreti Ömer parantez içerisinde R A radıyallahu anh anlamına gelir. Allah ondan razı olsun. Şöyle yegulü söylüyor. Şöyle Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle söylüyor. İki nokta üst üste koyduk ve başladık dinlemeye. Şimdi bakalım ne söyleyecek.
علموا أولادكم السباحة والرماية وركوب الخيل.
Evet, burada Hazreti Ömer diyor ki Allimu öğretiniz evladeküm çocuklarınıza es-sibahate yüzmeyi ve rimayete ok atmayı ve rükubel hayli ata binmeyi. Şuradan başlayalım, yazalım. Çocuklarınıza çocuklarınıza yüzmeyi yüzmeyi, ok atmayı ve ata binmeyi öğretiniz.
Hazreti Ömer bu şekilde söylüyor. Devamında
الرياضة مفيدة لجسم الإنسان،
buraya kadar olanı şuraya yazalım. Er-riyadatu spor, spor müfidetün faydalıdır. Ne için? Li cismil insan, insan vücudu için, insan vücudu için faydalıdır. Spor insan vücudu için faydalıdır diyor. Devamındaysa
وخاصة عندما نمارسها بشكل دائم.
şuradan yazalım onu da. Yani ve hasaten özellikle indema numarisuha bir şeklin daimin. Özellikle özellikle onu yani sporu devamlı yaptığımız zaman. Demek ki sporu devamlı yaptığımız zaman neymiş o? İnsan vücudu için faydalı imiş. Devamında
ومن أهم هذه الفوائد:
devamında da şöyle dedi. Onun önemli faydalarından, yani sporun e, bazı önemli faydalarından bahsedecek. Bazı önemli faydalarından faydalarından iki nokta üst üste koyup şimdi önemli faydalarını öğreneceğiz. Bakalım neymiş. Birincisi,
واحد. التخلص من زيادة الوزن، وهو يعتبر من أهم الفوائد.
evet, spor genellikle hepimiz tarafından aslında bunun için yapıyoruz değil mi? İşin açığı ben bunun için <laughs> yapıyorum. Et-tehallusu min ziyadetil vezni, yani fazla kilolardan kurtarır. Fazla kilolardan kurtarır. Virgül ve huve yu'tebere min ehemmil fevaid. Bu en önemli faydası sayılır. En önemli faydası kabul edilir. Demek ki fazla kilonuz varsa ne yapacaksınız? Spor yapacaksınız. İki.
اثنان. تحافظ على سلامة الجسم وتقوي العظام.
Evet, ikincisi de çok güzel. Burada da diyor ki e, beden sağlığımızı korur. Beden sağlığımızı korur. Virgül. Kemikleri güçlendirir.
Tabi spor yaparken kırmazsanız güçlendirir. Bu da ikinci faydası. Geçelim üçüncü ve son faydasına.
ثلاثة. تقوي قدرة الإنسان على القيام بالواجبات اليومية.
Bence bu da çok önemli.
ثلاثة.
Gerçekten
استمع إلى النص.
burada en önemli faydalardan birisi de yani günlük görevlerini insanın e, ne yapar? Yerine getirmesinde yardımcı olur. Tukavvi kudratel insani alel kıyamil bil vacibatil yevmiye. İnsanın günlük görevlerini yerine getirmesinde ona efendim güç verir diyelim. Yani insanı zinde kılar. Parantezinde de zinde yapar. Hani uykulu, tembel, uyuşuk bir vaziyette değil de diyor. İnsanın işte günlük görevlerini yerine getirmesinde ona güç verir, onu zinde kılar şeklinde. Ravahu Said ibn Mansur fi Sünen. İşte yirmi iki bin dört yüz elli beş ve Ebu Avane fi Müsnedihi dört yüz elli altıya beş. Bunlar Peygamber Efendimizin hadisi şeriflerinin yazılı olduğu kaynaklardır. Kütüb-i Sitte dediğimiz altı tane kaynakta işte böyle bir Peygamber Efendimizin hadisini Hazreti Ömer bizlere ne yaptı? Nakletmiş oldu. Devam edelim. Dördüncü bölüm Ecib cevap ver. Anne Esiletil Atiye gelen sorulara haseben nasıl parçaya göre gelen sorulara cevap vereceğiz. Şimdi birinci sorumuz. Ma mevdu'un nassı. Parçanın işte e, parçanın konusu nedir? Buraya başlığı yazarsanız doğru olur. Fevaidur riyada. Yani şöyle yazalım. Fevaidur riyada. Tamam mı? Yani sporun faydaları. Konumuzun başlığı, konumuzun sporun önemi, sporun faydaları şeklinde yazabiliriz. Meta ne zaman? Tekûn olur. Er-riyada spor. Müfidetün li cismil insan. İnsan sağlığı için spor ne zaman faydalı olur? Hani demişti ya e, özellikle de, devamlı yaptığımız zaman. Şöyle yapacağız. Nümarisüha. Nümarisüha. Onu yaptığımız zaman bir şeklin daimin.
Bir şeklin daimin. Düzenli bir şekilde yaptığımız zaman. Nümarisüha. Spor bu riyada anlamda. Bir şeklin daimin. Yani bir gün değil de her gün yaparsak diyor faydalı olur. Mengalel gavlül meşhur an riyada. Spor hakkındaki o meşhur sözü kim söylemiştir? Buraya direkt ismini yazalım. Ömer ibnül Hattab, Hazreti Ömer yani. Ömer ibnül Hattab, Hazreti Ömer. Eskiden işte Araplarda biliyorsunuz soy isim olmadığından dolayı Hattab'ın oğlu Ömer anlamında. Ömer ibnül Hattab yani Hazreti Ömer. Mahiye ve faidetur riyada. Sporun faydaları nelerdir? Şimdi buraya sevgili arkadaşlar üç tane faydası vardı. Onları yazacaksınız. Hangileriydi? Hemen gösterelim. Bakın şu üç faydayı oraya yazacaksınız. bir, iki ve üç şeklinde. Bakın bir, iki, üç. Orada tek cümle, tek cümlelik yer var. Ama siz oraya bunlardan birisini yazabilirsiniz. Çünkü hepsini sığdıramayız oraya. Ettehallusu min ziyadetil vezne. Fazla kilolardan kurtarır. Ve huve yu'tebaru min ehemmil fevaid. Bu en önemli faydası kabul edilir. Tuhafizu ala selametil cismi. Beden sağlığımızı korur ve tugavvil izam. Kemikleri güçlendirir. Tugavvi kudratel insani alel kıyami bil vacibatil yevmi. İnsanın günlük görevini yerine getirmesine ona güç verir. Onu zinde kılar diye bu üç görevi oraya yazabilirsiniz dedik ve konumuzun sorularını da böylece cevaplandırmış olduk. Şimdi beşinci bölümde sevgili arkadaşlar ekmil tamamla. El feragati boşlukları müstainen bil gaymeti ve suver resimleri ve parantezinde kullanarak. Şimdi öncelikle bunların anlamlarını yazalım. Tamam mı? Anlamlarını yazalım. Hem bunları da öğrenmiş olalım. Uhruç emir fiildir. Çık. Ee, Udhul gir. Üktüp yaz. Bunlar emir fiil değil mi? Türkçedeki gibi. İclis otur. Şimdi burada bir değişiklik oluyor bakın. T geliyor. T gelecek zaman eki demektir. Gelecek zaman. Şimdi anlam bakın nasıl değişecek. Şimdi anlam değiştiği zaman Te eclisu olduğu zaman sevgili arkadaşlar burası se eclisu dediğimiz zaman oturacağım anlamına geliyor. Gelecek zaman eki bak ecek acak geliyor. Burada da yine S geliyor başına. Se ektübü yazacağım.
anlamına geliyor. Burada da seedhulu gireceğim. Sınavlarınızda zamanla ilgili işte bu gelecek zaman muhakkak gelecek. Bunlar üçü emir fiil, bunlar da gelecek zaman fiilleri. Şimdi aşağıya baktığımız zaman El müderris, bakın resme baktığımız zaman El müderris ne diyor? Mekaneke yerine ve şahit izle el mübarat yarışmayı ya Ahmet. Ey Ahmet, buraya ne gelmesi lazım? Yerine dediği zaman iclis, otur diyor değil mi? Buraya şu şekilde yapabiliriz hemen. İclis, iclis mekaneke, yerine otur ve şahit izle el mübarat yarışma ya Ahmet, ey Ahmet. E, talip öğrenci de hazır. Tamam ya üstaz. Tamam öğretmenim. İşte burada otur dedikten sonra ne demesi lazım? Gelecek zaman kullanacak. Se eclisu. Se eclisu. Emir fiilden sonra bakın gelecek zaman yapıyor. Çünkü iş daha gerçekleşmedi. Se eclisu. Oturacağım. Tamam mı? Diğerleri de aynı. Şimdi burada bakın el müderris öğretmen ne yapıyor? Bakın üktüp diyor. Zaten belli, zaten yazıyor. Üktüb. Üktüp yani yaz diyor bak. Üktüp. Neyi? Mülahaz, mül, e, mülahazatike. Gözlemlerini yani gördüklerini. Ala hazil mübara bu maçtaki ya Sami. Bu maçta gördüklerini, gözlemlediklerini yaz diyor. E, talip öğrenci de hazır tamam ya üstaz ne diyecek? Yazacağım. Se ektübü. Bakın şu şekilde. Se ektübü yazacağım. İnşallah, inşallah yazacağım. Emir fiile gelecek zamanla cevap veriyor. Son olarak el müderris öğretmen öğrenciye bakın azarlıyor değil mi? İlâ ka'atir riyada. Ee, ya Salim. Spor salonuna ey Salim ne diyor? Gir diyor. Üdhul emrediyor. O da ne diyecek? Gireceğim. Hadır ya üstaz. Seedhulu. Seedhulu gireceğim. İndeha or indema tebdeül lübe. Efendim oyun başladığı zaman oraya gireceğim dedi. Bunlar da neymiş? Bunlar da sevgili arkadaşlar işte emir fiil ve gelecek zaman ekleri.
Arka sayfamızda sıl birleştir. Beynel mecmuateyn iki bölümü kemafil misal örnekteki gibi. Bakın burada küretüsselle basketbol değil mi? Bakın küretüsselle kendi yapmış. El musara'a yani güreş. Nerede var? Evet, hemen burada güreş. Buraya da şöyle yazalım. Güreş. Efendim. Küretül gadem futbol. Hemen yanında. Futbol. El küretü taira yani voleybol. Nerede var voleybol? Evet, yukarıda. Şu şekilde getirin buraya. Buraya da voleybol yazalım. Tamam. Küretü tavile. Var mı burada? Evet. Tavile. Tavile masa demek. Peki küretü tavile masa tenisi. O da hemen burası. Küretül yed elle oynanan sevgili arkadaşlar nedir? Handball. Burası da burası. Şuna masa tenisi yazalım. Peki buna da handball yazdığımız zaman hepsini tamamlamış olduk. Son kez bir daha şöyle bakın. Sadece futbol yazmamışız. Onu da buraya yazalım. Futbol. Onu da yazmış olduk. Güreş, musara'a, küretüselle, basketbol, taira, voleybol, tavile. Bakın burada vav, tavile, masa. Unutmayın. Küretül yed, el topu yani handball. Burada sadece okçuluk kelimesini göremedik. Diğerlerinin tamamını eşleştirmiş olduk. Evet, şimdi de sevgili arkadaşlar yedinci alıştırmamız var. Rattibil kelimatil atiye li tekune cümelen müfideten sümmekraha kemafil misal. Örnekte olduğu gibi anlamlı cümle olacak şekilde aşağıdaki kelimelerimizi düzenle diyor. Bakın. Er-riyadatu spor, müfidetün faydalıdır. Li sıhhatil insan. İnsan sağlığı için spor faydalıdır. Birincisini bu şekilde yapmış. Burada la takdi geçirme, vakteke vaktini bil e'malil fariga boş işlerle değil mi? Bu şekilde eşleştirebilirsiniz. Burada ise rekabetten bahsediyor. Et tenafüsü rekabet beynel firagi takımlar arasındaki rekabet, tamam mı? Fil müsabakati yarışmalarda, pardon şunu dört yapalım. Yarışmalardaki cemilün güzeldir. Rekabet güzeldir. Futbol, basketbol, handbol ne oynuyorsanız iki takım arasındaki rekabet güzeldir. Eteallemu öğreniyorum. Neyi? El is'afatül evveliye ilk yardımı öğreniyorum. Buradaysa ene ben Erkudu koşarım. Tamam mı? Ben koşarım diyor. Enerkudu. Nerede? Fil müsabakatir müsabakatir riyada. Spor yarışmasında ben koşarım. Nasıl? Bir süratin hızlı. Ben spor yarışmasında hızlı koşarım. Yani kazanırım demek istiyor. Diğerini yapalım. Burada da eteavenu yardımlaşırım. Kimle? Me'a estikai arkadaşlarımla yardımlaşırım. Ne zaman? İndema el'abu oynadığım zaman, kurate selle basketbol oynadığım zaman insan, arkadaşlarımla faydalarım, yardımlaşırım diyor. Son cümlemizde intebih dikkat et. Neye? Li kavaidir riyada sporun kurallarına dikkat et. Lienneha çünkü o mühimmetün önemlidir şeklinde cümlelerimizi birleştirmiş olduk. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar asıl konumuza geldik. Bu konumuzu da önümüzdeki dersimizde işlemeye başlayacağız. Görüşünceye kadar hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz.